Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sekiz günden sonra devam ediyoruz videolara. Ee, Bir misafirimiz falan oldu desem. Ee, sonra şimdi bugün size ne tanıtıyorum söyleyeyim mi? Kendi Minecraft modum. Evet, ben yaptım. Kızıl Netherite modu. Yapımcı Ultrazilla Game. Yani tabii ki de mobile üzerinden, yani Android uygulaması üzerinden yaptığım için efsane bir mod diyemem. Yani o yetenekli mod yapımcıları kadar iyi yapamam. Ama biz de kendimize göre iki tane mod yaptık. Süper T N T modu. Bu zaten iyi olmamış. Bunu tanıtmayacağım. Kızıl Netherite modu. Bakın burada. Hatta açıklamasında da yapımcı Ultrazilla Game B'ye Kızıl Netherite modu yazıyor. Etkinleştirdik. Etkinleştirdiğiniz an buraya da geliyor mod. Şuradan şunları açalım ve oluştur. Arkadaşlar burası yüklensin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, modumuz yüklendi. Zaten girdiğim gibi üstümde bütün zırhlar var. Tabii ki de işte mobilden yaptım, böyle oldu. Zırhlarımız. Burada kırmızı Power Ranger var. Zırhlarımızın bir özelliği yok. Ama efsane koruyorlar. Bir tane yayımız var. Kürek, çapa, her şey var. Bir tane bloğumuz var. Ve cevherimiz var. Bir tane kafamız var. E, nerede gözler? Şu tarafta. E, göz. Hah, gözler var arkadaşlar. Kafa bloğu olarak tasarladım ama böyle olmuş. Kızıl Netherite bloğu. Kızıl elmas demişsem özür dilerim. Böyle.
Şimdi alet edevatlarımıza geçelim. Tabii ki de yapımlar çok değişik. Bakın on vuran kılıcımız var. Yok. on dört vuruyor. on iki vuran balta. altı vur-, vuran kazma. üç vuran kürek. iki vuran çapa. Evet. Ve ok. Ne oku? Yay. Hı? Ne yaptım ben onu? Herhalde bozulmuş. Heh, şimdi şöyle altmış dört tane bundan alıyorum. Her şeyin yapımını size göstereceğim. Bir de çubuğu falan kendimiz kasarız. Ve bu kendi skinim. Ben yaptım bu kostümü. Yani dididirit. Hayatta kalma moduna geçtim. Şu videodan bir bunu düzelteyim de. Birinci şahsa geçtik. Oh mis gibi. Kırıyoruz eşyalarımızı. Tabii ki de Kızıl Netherite'ın yapımını da göstereceğim. Zor bir yapımı var. Çünkü sonuçta Netherite'dan daha güçlü bir şey. Artık olsun yani. Kızıl crafting olduğunu söylesem. Şaka şaka. O kadar da değil yani. Kızıl crafting. Hadi koyduk. Zaten eşyaların yapımı burada var. Arkadaşlar. En iyisi bu Power Rangers şeyi. Bakın. Zırh böyle. Zırhlar bildiğimiz zırh yapılımı. Ama diğer eşyalar değişik. Kılıç böyle yapılıyor. Balta böyle yapılıyor. Kazma böyle yapılıyor. Kürek böyle yapılıyor. Çapa böyle yapılıyor. Acaba düşündüm. Böyle yapsak oluyor. Kürek de her türlü oluyor. Bakın. Power Rangers'ın yapımına bakın. Çok iyi değil mi? <laughs> Ama buna bir efekt vermişim. Bir efekt vermişim. Üf üf üf. Hem arkadaşlar.
Kızıl Netherite'dan yaptığım yok. Neydi? O yaptığım kafa var ya. Kızıl adam kafası. Onu sadece kre Creative'de alıyorsunuz. Creative. Şimdi bize redstone lazım. Ve netherite lazım. Çünkü kızıl netherite'ın yapımını gösteriyorum. Şöyle bir stack kız, kızıl netherite. Böyle dört tane kızıl taş, redstone. Ortaya da netherite koyunca kızıl netherite oluyor size. Ben zaten iki üç gün içinde yeni bir güncelleme gelecek modumuza. Modumuza. Yeni bloklar, yeni kılıç. Sadece kılıç. Fazla yok. Mesela böyle ve başka neler var? Size spoiler vereyim. Tabii ki de di- diyeyim mi? Şeytanın kılıcı, şeytanın mızrağı gibi şeyler yeni o şeytanın eşyalarını yapabilmek için gereken or, yeni şeytanın bloğu gibi bir sürü şey gelecek ve bunlar iki gün içinde gelmiş olacak. Ve tabii ki de şeytan bloğu falan geldiyse yeni bir or daha gelecek. Karanlık. Yok. Ne desek? Karanlık mücevher. Evet, güzel oldu. Ve yeni elma falan da eklerim belki. Gördünüz zaten. İsterseniz bir Süper T N T modunu da göstereyim. Mod. Süper T N T modu bir deneme modudur. Gerçek yayınlanacak bir mod değildir. Evet arkadaşlar. Tabii ki de kendi modumun linkini ikinci sürümünde vereceğim. Şu an bir nokta sıfır nokta sıfır sürümünde olduğu için Vermiyorum. Yani bu benim keyfime bağlı. Ama ikinci sürümünde modumuz geliyor. Yani modumuzu açıklama linkinde Mediafire ya da Google Drive linki olarak vereceğim. Ve modumuzun güzelliğine bakacaksınız. Şimdi tabii ki de modumu daha çok geliştireceğim. Her sürümünde size göstereceğim. Süper T N T modu. Deneme modu. Evet. Zırh gelmemiş. Zaten doğru düzgün gelmiyor hiçbir şey. Bir şey yok böyle baktığınızda. Elma var Süper T N T. Evet, orlar aynı. Aslında bu, bu Kızıl Netherite modu Süper T N T modu olacaktı. Ama bu bakın böyle şeyler veriyor özellikle. Evet. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Yeni mod, yeni sürümlerde, yeni sürümlere me- merhaba diyeceğiz iki gün sonra. Belki bir gün sonra. Hadi görüşürüz.